Merhaba kıymetli teraziler, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bakalım kolektifte uyanış part üçe ne kadar yaklaşmışız arkadaşlar. Şu an bilincimiz, bakış açımız ne durumda? Kıymetli terazilerde sevgili hava elementi lider burcusunuz kıymetli yoldaşlarım. Yeni gelen arkadaşlarımız, hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Ee, arkadaşlar kanalımız kişiselgelişim, tamamen e, bakış açısı ve dönüşümle alakalı e, bir kanaldır. E, geldiğiniz zaman ilk oynatma listelerinde hava elementlerinin içerisinde terazi burcu part birden part ona kadar dinledikten sonra uyanış partlarını dinlerseniz eğer sizin için daha sağlıklı olur kıymetli yoldaşlarım. Bu bilgiyi de aktardıktan sonra arkadaşlar bakalım şu an teraziler ne durumdalar? Sizler için neler söyleyebileceğiz? <clears throat> Göreceğiz arkadaşlar. Ermiş kartı, kılıç üçlüsü ve parası. Hmm. Şimdi şu da gelmek istedi ve terk etme, evet. Aa, teraziler. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durumumuz var. <clears throat> Sanki Ermiş kartıyla içine çekilmiş terazi burcu arkadaşlarım. Kendi lambalarını bulmaya çalışıyorlar arkadaşlar burada. Tamam mı? Ee, şu kartta. İçinize çekilmişsinizdir. Artık ruhani kısmınızı daha çok irdeliyorsunuzdur. Tamam mı? O kadar çok deneyim ve tecrübe yaşanmıştır ki kişi kendi lambasını bulmak için iç benliğine, yani özüne dönmüştür. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. İstediğimiz bu zaten. Öze dönmek. Zaten bu kanalın amacı da bu. Ee, ruha dönmek. Madde aleminden mana alemine geçiş yapabilmektir olay. Tamam mı? Hakikat o zaman gelir kıymetli kardeşlerim. Evet, terazi burçları içe dönmüş arkadaşlar. Sanki şu an acınızı da hissediyor gibiyim bir yandan. Yani şey olayı var terazilerde. Ya oluyor işte. Yani hayat bu. Devam ediyor. Gerçekleri kabulleniş. Yani kah aşkla ilgili, parayla ilgili, aileyle ilgili hayat yolculuğunda artık neyle mücadele ediyorsanız kıymetli yoldaşlarım, ee, bu konuyla alakalı bir içe dönüş var. Bak kılıç üçlüsü geldi. Kalbin çok kırgın. Yani burada yasak aşk yaşayan arkadaşlarım ya da yaşamayı tercih etmeyen arkadaşlarım da olabilir. İlk manası bu. İkinci manası kalbinizin muazzam kırıldığını söyler. İlişkilerde, hayatta yani bir kalp kırıklığı söz konusu. Bayağı hem de. Bayağı bir kalp kırıklığı söz konusu. Yüreğiniz sızlıyor gibi sanki arkadaşlar. Evet, bazı şeyler güzel gidiyor olabilir zaten, şükürdesiniz.
Ama e, içeride bir sancı var. İçeriye çekilmiş çünkü kıymetli yoldaşlarım. Evet, hava elementi lider burcu terazinin artık e, hakka, yani hak ile ilgili savaşı ve mücadelesi onu e, daha sükuta geçirmiş gibi. Artık eskisi gibi carlamıyorsunuzdur, eskisi gibi davranmıyorsunuzdur. Daha içe çekilmiş bir halde, kendinizle kaldığınız bir halde olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Çünkü bakın, mecburiyetten kaynaklı bir terk ediş söz konusu. Yani bırakabilmek söz konusu. Bırakmışsınız birçok arkadaşım. Çünkü kalbiniz gerçekten çok kırılmış, çok incinmiş. Ya da kalbinizin kırılacağından korkuyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ya da çok emek verdiğiniz şeyler konusunda bir türlü sonuca ulaştıramamış olabilirsiniz. Yani akışa bırakmak, anda kalabilmek vardır. Bak burada da kişi bir dolunayda artık kendi yolculuğu için devam etmek zorunda olduğunu bildiği ve kupalarına, yani emeklerine, bu dileklerine arkasını dönüp gittiğini söyler bu kartta, ama kılıç üçlüsüyle birlikte geldiği için arkadaşlar, e, duygular konusunda zihin çalıştırdığınız için, yani o kadar çok düşünmüşsünüz ki, o kadar çok ihtimal düşünmüşsünüz ki kıymetli teraziler, neredeyse her detayı düşünmüşsünüz çünkü adalete kaynaklı, adaletten kaynaklı <clears throat> hassasiyetiniz var. Her konuyu düşünmüşsünüz ve en sonunda terk etme kararı almışsınız gibi gözüküyor. Düşünce yapısıdır, bir yerdir. Genelde düşüncelerimizdir arkadaşlar. <clears throat> İç acınızı hissediyorum. Çünkü e, gerçekten içeriye çekilmişiz. Bu da çok güzeldir bu arada. Yani şu kalp kırıklığınız sizi e, ermiş potansiyeline çıkartmak için var aslında. Yani özünüze dönebilmeniz için var. Muazzam bilgiler akıyordur kainattan şu an size arkadaşlar. Duru görüleriniz olsun, hisleriniz olsun, e, rüyalarınız olsun. Bakın bunların açılması lazım. Bunları araştırın. Bunlar çok kıymetlidir arkadaşlar. Ve para asıyla birlikte muazzam bir şans, muazzam bir lütuf söz konusu. Allah size her daim gönderir arkadaşlar. Hem de dünyada. Bu konuda dedi hiç şüphesi olmasın. Bak, para ası muazzam bir fırsat, bir el o somut olan şeyi sana getirir. Her daim getirir. Sen bırakabilmişsin çünkü. Evet arkadaşlar, arkadaşlar çok güzel çıktı. Ee, yapamayan arkadaşlarım var ise şu bırakma olayını, Düşüncelerinde terk edişi yaşayamayan arkadaşlarım var ise mutlaka ama mutlaka şu işlemi yapın ki arkadaşlar şu hakikat size gelsin dediler. Bakın çok net. Yapabilen arkadaşlarım aşağıya lütfen yazın yorumlarda. Diğer arkadaşlarımıza feyz olsun arkadaşlar. Bakın dönüşümsel olaylarınızı küçük bir özetle aktarabilirseniz eğer arkadaşlarımız, diğer arkadaşlarımız da okuyacaktır. Tamam mı? Onların okuması önemli. Çünkü birbirimize yardım çok önemli. Önce kendimiz dönüşeceğiz. Ondan sonra bu dönüşümle bütünü etkileyeceğiz arkadaşlar. Bakın bu çok önemlidir. Çünkü herkes birbirine bağlıdır kıymetli teraziler. O yüzden e, sizin dönüşümünüz demek, bir kişinin dönüşümü demek, bütün evrenin dönüşümünü etkileyecek bir faktör demektir. Lütfen bunun bilincinde olun. Tamam, yaşamış olduğunuz tecrübeleri zaten aktarabileceğiniz, sizin yolunuzdan bir benzeri yoldan gelebilecek giden e, arkadaşlarınız olacaktır. Onlar size dert anlatacaktır. Siz onlara çözmüş olduğunuz güzel fikirleri aktarabiliyor olmalısınız. Hakikatten ama arkadaşlar. İnsanları yargılayarak değil. Bak, ermiş haline gelebiliyor olman lazım aktarım yapabilmek için. Burada çok güzel bir rahatlık. Aslında şöyle bir rahatlık var. Kalp acısından, kafa karışıklığından, e, hali hazırda beklediği ya da hayal kurduğu o beklediği şeylerden bir türlü artık hani o kadar çok uzamış ki sanki bazı şeyler, tamam mı? Artık bunu, bu beklentiyi bırakmış teraziler. Arkadaşlar beklentiyi zaten bırakmamız gerekiyordu. Sizin olay beklenti de değil aslında bir nevi. Anda yaşamışsınız ama anda bir hayal kırıklığı ya da kafa karmaşıklığı oluşmuş gibi gözüküyor, tamam mı? Ee, bu sizi kıran, e, üzen, e, kalbinize uhde oturtturan her neyse onu terk ediyor olmanız gerekiyor. Yani birçok şeyi terk ediş var burada. Herkesi kendi haline bırakıp beni de kendi halime bırakın artık. Ben kendimi yaşamak istiyorum. Kendi içimde her ne yaşıyorsam acısıyla tatlısıyla ben artık kendime çekildim diyen terazi burcu arkadaşlarım var arkadaşlar. Burada size çok net şöyle söylediler kıymetli yoldaşlarım. Ee, diyor ki evet, kendi içine çekil. Ee, bu terk ediş işlemlerini yaşadıktan sonra şu somut göstergeler Allah'tan zaten her daim gelir. Ayağa kalkma döneminiz de gelecektir evelallah arkadaşlar. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Zaten birçok arkadaşım bundan hiç şüphesi yok. <clears throat> Çünkü birçok şey beklentiler bittikten sonra gelir ya da her şeyi olduğu gibi kabul ettikten sonra gelir. Bunu zaten sen biliyorsun dedi bilincinde. Muazzam bir uyanış dönemi var. Terazi tam geldi. Tam bir lider potansiyelini yansıtıyorsun şu an. Yapamayan arkadaşlarımın da bir an önce yapması gerektiğini söylüyorlar. Yapabilen arkadaşlarım rica ediyorum aşağıya yazın arkadaşlar. Evet. Bakalım <clears throat> neler yapmamız gerekiyormuş kıymetli yoldaşlarım.
Sevgili teraziler. Bu durumda zaten burada yapmanız gereken şey söylendi ama ekstra alacağım. Bak. Çok enteresan. Arkadaşlar kart mumun içine düştü. Teraziler yanıyor ya. Yanmadık gerçi de. Ay çok güzel bir mesaj geldi arkadaşlar şu an. Ya bunu yorumlamak istiyorum. <clears throat> İşaretlere dikkat etmemiz gerekiyor. Az önce mumumuzun içine şu kart fırladı ve yalnızlık kartı fırladı ve yanmaya çalışıyordu. Tabii hemen yanmıyor arkadaşlar. Ee, şimdi çok güzel bir örnek geldi size. <laughs> Harika ya. Allah'ım şükürler olsun. Dediler ki bak yalnız kalmaktan korkuyorsun. Burada da ermiş kart. Gördük mü? Aynı şey. Münzevilik. Arkadaşlar ve yalnızlık kartı yanmadı. Hemen yanmaz zaten ama size mesajı şudur. Yanıyorum zannediyorsun ya dedi. Aslında sana bir şey olmuyor. Sen gayet sağlamsın. Sadece bunu görmen lazım. Şimdi bu duygu durumları arkadaşlar bizim eğitimimiz için var. Şimdi yalnız kart, yalnız kalmaktan korkan terazi burcu arkadaşlarım varmış. Hala var ise bir dakika, bir de şunu, şu bilgiyi vermek istiyorum. Şu bilgi çok önemlidir arkadaşlar. Yalnızlık Allah'a mahsustur kıymetli yoldaşlarım. Tamam mı? Siz yalnız kalamazsınız. Sizin yalnız kalma gibi bir lüksünüz yok. Tamam mı? Siz tek başına kalabilirsiniz. Hani etrafınızda kimse olmaz, aramazlar, sormazlar vesaire vesaire. Yalnızlık, tamam mı? Allah'a mahsustur. İnsanoğlu yalnız değildir. Kendini yalnız zanneder. Aslında bir nevi bakın çok üst boyutta nefsinizin kendini e, atıyorum e, tanrılaştırıp kendini yalnız hissetmesine girer. Bunun için duası şudur arkadaşlar. Allah'ım kendi nefsime zulmetmekten sana sığınıyorum diyebilirsiniz. Arkadaşlar biz yalnız değiliz. Biz yalnız olamayız. İşte tam olarak bu zuhura gelmeniz lazım. Allah hep bizimle. Allah varken insanoğlu yalnız kalamaz. Anlatabiliyor muyum? Lütfen bilincinize bunu işleyin. Hatta tam tersine bir ben var bir Allah. Yani bir Allah vardır. Tek kalan, yani daha doğrusu tek büyük ve yalnızlık ona mahsus olan bir Allah'tır arkadaşlar. Sizin yanınızda hep ama her daim Yüce Mevlam var. Sadece bunu görebiliyor olmalısınız bilincinize, bunu geçiriyor olmalısınız. Bunu yapabilen arkadaşlarım aşağıya yazsınlar. Yalnızlığınızla alakalı özellikle yanıyorsunuz bak, yalnızlık korkusu da olabilir. Yalnız kalacağım, işte bu size hüzne sokabilir. İşte kimse yok etrafımda falan. Arkadaşlar bakın bu zihnin oyunudur.
Kendi başınalık, gelişim ve dönüşümdür. Kendi başınıza her şeyi yapabiliyor olmalısınız. İlla birine ihtiyaç duymayın, tamam mı? Yani şu vardır, şu rahatlığa gelmeniz istenir. Der ki, Allah'ım her daim senleyim. Hep de benimlesin. Sen bana yaverlerimi gönderirsin ihtiyaçlarım e, doğrultusunda. Bu rahatlığa gelebiliyor olmanız gerektiğini söylediler kıymetli teraziler. Zaten birçok terazi kendi yalnız kalma durumuyla yüzleşmiş. Zaten münzevi yolculuğunda devam ediyor. Ermiş kısmı, yani uyanış part üçe yakışan, tamam mı? Bilince dönüşmüş arkadaşlarım zaten mevcut e, kolektifte şu anda. Ama diğer grup hani yüzdelik, yüzde ellilik kısmınızsa hala bunları yapamaya, yani yapamıyor gibisiniz. Ama e, yapmaya çalışıyorsunuz, emek veriyormuşsunuz gibi çıkmış kadim yoldaşlarım. Şimdi üst bilince açılmış olan arkadaşlarım için içinse dediler ki sen zaten dediler bu hayal kırıklıklarıyla, bu kalp kırgınlıklarıyla duygularını da aldın, bütün beklentilerini terk ettin ve yalnızlığınla kendi, yani kendi başına, kendi yolculuğuna devam ediyorsun. Hiçbir şeyi bu teraziler üst bilinç e, açabilen uyanış part üç kısmına e, frekansına uyumlanabilen terazi burcu arkadaşlarım da baya baya uyanış gerçekleşmiş ve şimdi o terazilerde diyor ki, onun için diyor ki sen zaten diyor şu an hiçbir şeyi yargılamıyorsun. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyorsun. Sadece tüm dünyayı, tüm evreni dolaşabiliyorsun aslında. Rüyaların açılmış, görülerin açılmış, dualarla birlikte ekstra ekstra hisler gelmeye başlamış. Rabbim zaten geçmişle gelecek arasında bir kaygı yapmana da müsaade etmiyor. Sadece fırsatları görmeye başla. Dengelen dediler. Onlar için de arkadaşlar devam ediyorum. Bak üzüntü, yalnızlığınızdan üzüntü. Gerek yokmuş çekmem arkadaşlar. Zaten bunu yorumlamışım hissettiğim için. Ve geçmişte yaşamak. Geçmiş yaşam, pardon, geçmiş yaşamlar. Arkadaşlar e, reenkarnasyon değil de enkarnasyon diyorlar. E, reenkarnasyon e, ve enkarnasyonu araştırmanızı tavsiye ediyorum. Geçmiş yaşamlar ata aktarımlarından da bahseder kıymetli yoldaşlarım, tamam mı? Ekstra tüm boyutlarda şu an var olduğumuzu da gösterir. Yani terazi burcu muazzam bir uyanış gerçekleşiyor. Üst bilinç arkadaşlarım şu anda bu anlattıklarımı net bir şekilde algılayabilen arkadaşlarım için dediler ki arkadaşlar muazzam bilgiler akıyor. Her boyutta ama her boyutta kendinizin En güzel haline uyumlanabilmeyi dileyin. Tamam mı? Mesela şöyle dileyebilirsiniz kıymetli teraziler. Bakın sözler büyüdür, sözler sihirdir. Sözler eylemdir. O yüzden sözlerinizi güzellikle kullanın, tamam mı? Özellikle teraziler, lider elementli burçların etmiş olduğu sözler çok etkili oluyor arkadaşlar. O yüzden şöyle söyleyebilirsiniz. Şimdi şu an tüm boyutlarda, her neredeysem, varlığımda yokluğumda, her neredeysem Allah'ın rızasını gözeterek en güzel halime uyumlanmayı seçiyorum. Uyumlanıyorum. Şimdi şu anda tüm boyutlarda en güzel halime uyumlanıyorum. Bütün kardeşlerimiz söyleyin arkadaşlar bunu, tamam mı? Ki içinizdeki karanlık yön, aydınlık yön, anneye babaya benzediğiniz yönler, e, hangi boyutta, hangi e, duruştaysanız eğer onların hepsinin şu anki, şu an beni dinleyen, şu anki halinize hepsi tam ve bir bütün şeklinde uyumlanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Tamam mı kıymetli yoldaşlarım? İçiniz o yüzden böyle e, bir öylesinizdir. Bakın içinize milyon tane karakter vardır arkadaşlar. Bunlar boyutlardaki diğer halinizdir. Bunları araştırın. Tamam mı? Her boyutta, hangi boyuttaysanız şimdi şu andan mesulüz bakın. Çünkü uyandığınız zaman arkadaşlar hangi boyutlarda olduğunuz size bir nevi ufak da olsa gösterilmeye başlıyor. Sadece burada yaşıyormuşuz gibi gözüküyor ama her şey an içerisinde oluyor kıymetli teraziler. O yüzden tüm boyutlarda şu ana en güzel halimize uyumlanıyoruz. Tamam mı? Bunu sürekli tekrar edebilirsiniz. Devam edelim. Dışarıda değilsin dedi bak, kilit açık. Birçok terazi özgür kalmak istiyor. Kendi düşüncelerinden ya da yaşadığı olaydan birçok terazi kendini dışarı atılmış hissediyor. Ya kapana kısıldığınızı hissediyorsunuz arkadaşlar ya da dışarı atıldığınızı hissediyorsunuz, tamam mı? Bu konuyla alakalı dedi ki dönüş. Dönüşüm yaşıyorsun şu an. O yüzden bu haldesin dedi. Çünkü kendinin en güzel haline, daha üst levele uyumlandırılıyorsun. Tamam mı kıymetli terazi? Evet arkadaşlar. Bak suçluluk duygusu hissetme sakın. Sakın ha arkadaşım. Bak zihnin, zihnindeki kurguların seni vicdan azabına itmesin. Artık bırak bunu. Bırak bunu. Bırak bunu. Bırak kim ne düşünürse düşünsün. Sen de kendinle ilgili artık ee, baskı yapmayı bırak kendine. Çünkü salman gerekiyor, terk etmen gerekiyor. Ustaca sana bunlar öğretildi. Level atlatılıyorsunuz kıymetli terazi. Bakın bütün bu yaşadıklarınızdan level atlatılıyorsunuz. Sadece dikkat etmeniz gereken husus bu. Şu ustalığı Almayı kabul edin arkadaşlar. Kabul ediyorum. Dönüşümümü kabul ediyorum deyin. Bakın sözlerle yapıyorum ya, dua da sözdür zaten. Dua sözdür. Lütfen benimle birlikte dönüşümümü kabul ediyorum. Allah'ım senin rızan ile, senin razı olduğun şekilde kendimin en güzel haline şimdi şu anda geçmeyi diliyorum. Ve geçiriyorum. Kendimi şu an en güzel halime geçiriyorum. Tamam, son olarak bir kart daha ve dedi ki ustaca akıntıyla git. Akışta zaten sana bilgiler ruhundan muazzam bir şekilde akar. Teslim ol Allah'a dediler arkadaşlar. Bir tane Rumi kartı seçeceğim. Çok güzel çıktı teraziler. Az önce de yandık yani. Bayağı yanmış teraziler arkadaşlar. Evet, çok güzel çıktı. Toprak tevekküle emanettir. Ektiğin şeylere dikkat et. Sözlerine dikkat et. Davranış şekillerine dikkat et. Kıymetli teraziler. Zaten e, hak geçmemesi için elinizden ne geliyorsa yapan insanlarsınız. O yüzden bu konuyla alakalı sadece yargı meseleleriniz vardı. Yargıların çoğunu da bırakmış gibi gözüküyorsunuz. Bırakamayan arkadaşlarımsa lütfen ama lütfen rica ediyorum. Şu yargı kılıçlarınızı aşağıya indirin. Kalp acısından artık bir şeyi hani derler ya, ya ben artık düşünmüyorum. Hani düşünsem de hani bıraktım artık olayı vardır ya. Dediler ki çok güzel başarı kartıdır. Harika bir mesajdır arkadaşlar. Toprak tevekküle emanettir diyor. Tevekkül nedir? Allah'ım senden gelene de gidene de razıyım. Sen beni en güzel halime zaten götürürsün. Ben yeter ki sende kalayım. Hakikatte kalayımdır. Güzel şeyler ektiniz arkadaşlar. Güzel şeyler ektiniz. Buna inanın lütfen ve bırakın artık. Zaten onlar oluşuyor. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Çok güzel çıktı teraziler. Ses tonum bile değişti arkadaşlar yürek acınızdan ötürü. Ama e, bunlar yaşamanız gereken şeylerdi. Tamam mı? O yüzden yapmanız gereken şeyleri ufak da olsa anlattım. Arkadaşlar bir tane şifalandırma kartı seçiyorum kıymetli yoldaşlarım. <clears throat> Lütfen ekran görüntüsü alarak birkaç kez okuyun, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Hayatımı, fikirlerimi, düşüncelerimi, duygularımı öz enerjim ile uyumlu iyi insanlara açıyorum. Hem kişisel hem iş hayatımda hedef, başarı odaklıyım. Güçlüyüm. Gücümü yüksek bilincim ile bağlantıda kalarak evrenden, Allah'tan aldığım mesajları hislerim doğrultusunda en doğru şekilde yönetebiliyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Arkadaşlar, e, güç yönetimine geçiriliyorsunuz artık. Gücünüzü kullanma, şekillendirme, ilahi katmanda kendiniz için ve bütün hayrına gücünüzü yönetebiliyor olmaya başlamalısınız. O yüzden yaşamış olduğunuz bu durumlar, çünkü hisleriniz çok fazla açılmış. Evet kıymetli teraziler, e, arkadaşlar Instagram adresimizi takibe alın. E, eğer ki bu videolar size iyi geliyorsa, kendi dönüşümünüzü istiyorsanız Instagram adresimizde canlı yayınlar yapıyorum. E, arada bir kart mesajları paylaşıyorum. E, ve ekstra daha güzel projelerle sizlerle birlikte olmaya da niyetliyim arkadaşlar. Orijinal fikirler çıktıkça sizlerle Instagram adresimizden paylaşıyorum. Şimdi birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız, tamamen size ait bir açılım olsun istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz yoldaşlarım. Bunun için aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. D M'den yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı mesajlarınız. Yapmanız gereken çok net geldi. Şifa olsun kıymetli yoldaşlarım. Yolunuz aydın olsun güzel kardeşlerim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.